Arkadaşlar, Emirkan Oktay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirkan. Bugün size arkadaşlar tam bir dakika içinde kaç tane turşu yiyebilirsin challenge yapacağız. Acayip ekşiler. Bir dakika içinde ben en az kaç tane yerim ya. Çok ekşi hem de. Görüyorsunuz. <coughs> Kokusu bile çok ekşi. Başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Yapalım. Siz de bu arada yorumlarda hmm, ne kadar yapabildiğiniz hemen söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen lafı çok uzatmadan bence başlayalım. Başlıyorum. bir, iki, üç. Hmm. Zehir gibi tadı. Bir de daha yeni suyundan çıkardım. Arkadaşlar bitti zamanım. İki tane yiyebildim. Oğlum çok ekşi. Siz de rekorları yorumunuza yazmayı unutmayın. Acayip ekşi olduğu için yiyemedim. Artık diğeri de ne olur? Acı kaç tane durum ya yersin olur bilmiyorum. Siz de dediğim gibi yorumlarda rekorunuz kaç olduğunu söyleyin. Bir videonun daha sonra yine like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ben.